Merhabalar. Bugün sizlere e, biyoenformatik sorusu çözeceğim. S, I, L'yi bulmak istiyoruz. Bu slaytı gösterir misiniz? Lütfen, lütfen. Slaytta sorular görünüyor mu? Tamam. Biz burada I L'yi bulacağız. A A çok uzun olduğu için şu an basit seviyede göstermek amacıyla I L'yi göstereceğim. Evet, buraya geri dönebiliriz. Şimdi biz burada çaprazlama yapmamız gerekiyor. I L'yi istediğim için sadece S, I, L, I ve L'nin olduğu. Bu da üçüncü e, kolonda mevcut. Ben sadece üçüncü kolonu yazacağım buraya. Görün I, L, L, V, L. Keşke tükenmez kullansaydım. Şimdi bunu ben çaprazlayacağım. Çaprazlarken böyle kullanıyorum. Birincinin altındakilere, ikincinin altındakilere, üçüncünün altındakilere. Ben ne yapayım? I, L oluyor. I, L oluyor. I, L, I, L, I, V ve I, L oluyor. Harfler de birbirine ne kadar benziyor. ikiye geldim. Şuraya da yazabilirsin, önemli değil. L'ye geldik. L'nin L'ye, L'nin V'ye, L'nin L'ye. Harfler çok kötü. üçe geldik. L'nin V'ye, L'nin L'ye. Bir de son var. V'nin L'ye. Şu an bizim elimizdeki tüm çiftler bunlar. Bizden ne isteniyordu? I, L. Ben I, L çiftini bulayım. Matrisleri yazacağım ama şu an çok kısa anlattığım için hepsini göstermeyeceğim. I, L'leri sayalım. bir, iki, üç. üç tane var. Şimdi matrisini çizelim. Matristeki olay da şu an aslında matrisin olayı her bir harfi bir kere yazmak koşuluyla. Soruda gördüğünüz A'ları falan da yazmamız lazım ama şu an yazmayacağım. Ama sınavda sizin yazmanız lazım. Ben getiriyorum. Buraya da güzel yazmadım. Şöyle yazdım. Ee, yazalım. A, S, T. Neden yazdığımı da açıklayacağım. A, S, T, A, S, T, I, L ve V. Sonra aynısını buraya yazıyoruz. A, S, T, V diye. Matris. Bildiğimiz matris. Speedrun. İyi lan. Tamam. Şimdi burada hepsini yazma nedenim şu. Biz şimdi I L'yi bulurken I row'unun kullandığı diğer harfleri de bulmamız lazım P kodunu yazarken. O yüzden ben şu an e, I L'miz üçtü. I L'yi bir bulalım. I, L. O kadar kötü bir I ile L benziyor ki üç. Buraya böyle bilerek küçük yazdım, göstereceğim. Başka bize ne lazım? I V'yi yazalım. I V'miz kaç? bir, bir. I V'miz bir. Buradaki sayıları yüzde bir ihtimalle yanlış yazmış olabilirim. Soruda siz fark ederseniz önemli değil. Sorunun gidişatı önemli. I V bir. Başka L L'yi yazalım. bir, iki, üç, L, L, üç. Niye yazıyorsun demeyin. Soruda lazım olabilir. L V üç tane. L'den V'ye üç tane. Yani V'den de L'ye üç tane. Tamam. Şimdi geldik T'mizi bulmaya. T'miz bir formül. T'miz şu. Az önce soruda da gördünüz. Ee, Kolon sayımız, kolon sayımız üç taneydi. üç çarpı row sayımız bir, iki, üç, dört, beş. Row sayısı çarpı kendisinin bir düşüğü bölü iki. iki, on. T'miz otuz arkadaşlar. Yani diyoruz ki aslında burada bulduğumuz sayıların hepsini otuza böl. Sınavda siz otuza bölün. Hızlıca yazın. Çünkü her zaman bunu kullanacağız. <laughs> Şimdi <laughs> part iki. Evet, şimdi geldik bizim e, T'yi bulduktan sonra burada C'yi de bulduk. P'yi bulmaya. Bu bulduğumuzda Q'ydu arkadaşlar. üç bölü otuz dediğimiz Q değerleri. P'miz şöyle bulunuyor. Kendisi kimi buluyorduk biz? I L'yi. Önce bir P I'yi bulacağız. Bir de P L'yi bulacağız. Ondan sonra bunlar farklı olduğu için ileride göstereceğim. Aynı olsaydı farklı olurdu. iki çarpı P I çarpı P L olacak. Şimdi P I'yi bulalım. P I şu demek. Burada belki ben eksik vardır. Ben size soruyu söylüyorum. Kendisini al. I'nın birim matrisini al. I'dan I'ya. I'dan I kaç tane var? sıfır tane var. Ee, sıfır tane var. Artı I'nın kullanılan diğer yerlerinin hepsini al. Ben slide'dan bakıyorum. I L var. I L var. üç tane var. Tekrardan şuraya da yapabilirim. Yanlış olmasın diye. I L, I L, I V, I L. Tamam. bir, iki, üç, dört. dört bölü iki. Zaten burada üç artı bir doğru yaptığımız kanalda. Bölü otuz. otuz da bizim T'miz. Kaç oldu? iki bölü otuz. bir bölü on beş. Güzel. Sorunun yarısı bitti. Aynı şekilde L için yapıyoruz. L'ye geliyoruz. L'miz kaçtı? L'den L'ye üç. üç artı, güveniyorum buradakine. üç bölü iki bölü otuz diyoruz. Bu kaç oluyor? üç buçuk bölü otuz. İkinci değerimiz de bu. Şimdi E değerini yazıyoruz arkadaşlar. E değerimiz neydi? İkisinin çarpımı, ikisi farklı olduğu için yaz. Çarpı üç buçuk bölü on beş yazabiliriz. Bunun cevabı da kaç çıkıyor? Bunu hesap makinesiyle hesaplayabilir miyiz? Şimdi A yazacağım ama A yazarsam hiç kimse anlamayacak. Bu bir değer anlamında. Tamam, yazma. <laughs> A yazdık, tamam arkadaşlar. Bunun cevabı bir değer. İşte üç virgül on beş, sekiz bölü on beş olabilir. A dedim. Arkadaşlar az önce burayı çözdük ama burada matematiksel işlemleri e, hızlı yapamayacağımız için tekrardan burada biz hesaplayıp yaptık. Burada biz P I ve P L'yi bulmuştuk. bir bölü on beş ve üç buçuk bölü otuz. Burada cevapları bulduk. Ee, şu formül E dediğimiz formül, yukarıya yazayım sığmayabilir. E dediğimizin cevabı yani iki çarpı işte bir bölü on beş ile üç buçuk bölü otuzun çarpımı sıfır virgül otuz yedi civarında bir sayı buldu. Çok önemli değil. Onu sınavda siz hassaslığına göre ayarlarsınız. Sonra bunu da burada zaten e, S formülünü yazmamışız. Yazayım, göstereyim. S formülünü şuraya yazayım.
Şöyle. S I L'miz eşittir logaritma iki tabanda olmak zorunda. Aşağıya E'yi yazıyoruz bunu. Yukarıda C, I, C, C, I, C olabilir şu yani. I ve L'nin, I'nın L ile denk geldiği yer üç. üç bölü otuz yani sıfır bölü bir. Bunu zaten göstermiştim. Şöyle sıfır bölü bir. Ondan sonra bizim cevabımız şurada sıfır çıktı. E işte sıfır virgül üç yüz yetmiş altı çıktı. Bunu logaritmada yerine koyduk. iki tabanında işte üç nokta yetmiş altı eşittir oluyor da bir nokta doksan bir civarında bir sonuç çıkıyor. Burada sonuç bitmiyor. Yanlış yapmayın. Burada yapmamız gereken round. Yani yukarıya yuvarlayacağız neyi? Bulduğumuz değeri iki ile çarpımını. Burada yaptık. Bulduğumuz değer şurası üç seksen iki gibi bir değer oluyor. üç seksen iki aşağıya mı yuvarlarız, yukarıya mı yuvarlarız? Yukarı yuvarlarız. dört olur. Cevabımız dört olur. Burada